Merhaba arkadaşlar, hatırlarsanız bir önceki bölümümüzde Java'da extends kelimesini kullanarak bir hiyerarşi oluşturmaya başlamıştık. Bu aslında bizim için oldukça e, kuvvetli bir araç çünkü e, hem Java'da bir hiyerarşi oluşturmamızı sağlıyor, yani klasları belli bir biçimde gruplamamızı sağlıyor. Böylelikle daha büyük projelerde çalışırken iş bölümü yaptığımız zaman da e, tutarlılığı sağlıyor. İşte her koyduğumuz parçanın yerli yerine oturacak olmasını da hani bir nevi sağlayacak bazı araçlar sunacak bize bu hiyerarşi yapısını oluşturuyor olsunuz. Aynı zamanda da birçok kodun tekrar yazılmasını engelliyor. Hani aynı kodu yazıyor olsak da işte daha önceki örneğimizde de işte hayvan klasında mesela yürü metodu işte bu tek satırlık değil de bin satırlık bir kod da olabilirdi. Bunu tamam kopyala yapıştır yaparak kediye de köpeğe de katarız ama hani bunu kopyala yapıştırla katıyor olmamız hem bir e, zaman kaybına yol açacak hem toplamdaki kod satırımızı arttıracak. Aynı zamanda da diyelim e, kediye köpeğe değil de işte yüz çeşit hayvana yaptık bu farklı yürü metodunun kopyala yapıştırını. Kodda bir satırda değişiklik varmış. Normalde extend yapısını kullanarak işte bu hiyerarşiyi oluşturarak hayvanda işte sadece tek satırdaki değişikliği yapacağımız yere bütün ayrı işte kedi köpeğe horoza giderek e, onlarda ayrı ayrı değişiklik yapmamız gerekecekti eğer e, bu şekilde e, hayvan klasındaki üst klasındaki daha doğrusu diyelim e, yürü metodunu diğer alt klaslara yani bunu extend eden klaslara bu şekilde katmıyor olsaydık. Şimdi daha önceki e, bölümde de e, haberini verdiğim üzere bazen daha farklı biçimlerde implement etmemiz yani içeriğini doldurmamız gerekebilir bazı metotları. Diyelim ki hayvanda bir tane public void ses çıkar metodu olsun. Herhangi bir parametre almıyor olsun. Parantezi açtım kapadım. Şimdi normalde mesela bir hayvansa hani herhangi bir hayvan türü değil de standart hayvan olunca sesi ben bir hayvanım olsun mesela. Şimdi hayvan dene klasına gelecek olursak. ikisine de yaş söyletmiştik önceden. Yürü demiştik. Ee, yaş söylediğimiz satırları... Neyse hadi dursunlar. Ee, K'nın ses çıkarını çağıralım. Bir de e, T'nin ses çıkarını çağıralım. Bakalım nasıl bir şeyle karşılaşacağız. Hayvan dene klasını çalıştırıyorum. Main metodumuz buradaydı hatırlarsanız. Ve burada ikisi de ben bir hayvanım diye e, belirtti. Şimdi yapacağımız şey kedinin ses çıkar metodunun miyav olmasını sağlamak olacak. Bunu yapmak için hayvan klasındaki ses çıkar metodunu tekrardan yazıyor olacağız kedi klasının içerisinde. Ve e, burada dikkat edeceğimiz şey public void'dı. E, şey e, bu metodun isminin ve return type'ının aynı olması. Ses çıkar diye belirttik. Herhangi bir parametre de almıyor. E, aldığı parametreler cinsinden de aynı biçimde olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi böyle yaz, yazdık. Herhangi bir uyarı vesaire de yok. Yeni bir ses çıkar metodu yazmış olduk. Burada da System.out.println ile işte e, miau string'ini yazalım. Şimdi e, hayvan dene klasını çalıştırıyorum. Bu sefer gördüğünüz gibi k nokta ses çıkar yani kedi objesi ses çıkardığı zaman miav diye bir ses çıkardı yani aynı metodu kullanıyoruz fakat k yani kedi objesi için kedi klasına baktığımız zaman ses çıkar metodunun tekrardan tanımlanmış olduğunu görüyoruz yani bu e, metodu override etmiş olduk tekrardan yazmış olduk bir nevi dilerseniz bunu Eclipse'in ...bazı özelliğini kullanarak da yapabiliriz. sağ tıkladım boş e, kod sayfasını. Source'a geldim. Ve burada... E, ...override implement methods var gördüğünüz gibi. Bunu tıkladığım zaman... ...bir üst klasın ...ve onun da üst klasının ...daha doğrusu metotlarını gösterdi. Şimdi... ...public class kedi için... ...baktığımız zaman hayvanı extend ediyor. Eclipse bizim için hayvanın metotlarını buraya gösterdi. Ses çıkar, yaş söyle, yürü. Biz ses çıkarı override edeceğiz. Birden fazla da seçebiliriz veya hayvanı komple seçersek bütün metotlarını override ediyor oluruz. Ses çıkar. Hayvan da aslında biz e, yazarak belirtmiş olmamamıza rağmen object klasını override pardon override değil extend ediyor. Java'nın object diye bir klası var. Bu temel bir klas. Ve bütün oluşturduğumuz klasların objeleri bunu şey, e, extend ederler. Mesela burada da toString ee, belki tanıyabileceğimiz bir metot, ee, objenin String cinsinden ifadesi. Diğerlerini veya equals'u da işte ee, tanıyabiliriz. Equals da string'de mesela kullandığımız bir metot aslında. Ama string'de equals metodu override edilmiş. Yani string'leri karşılaştırmaya yarıyor. Objeler için aslında bir equals metodu var. Ee, bunun dışında işte, clone mesela kopyasını oluşturmayı sağlıyor vesaire şimdi ses çıkar metodunu seçtim burada. burada insert point, insertion point var. Otomatik oluşturulacak kodun bizim mevcut kedi nokta cevabımızda nereye dahil edileceğini belirtiyor. Eğer burada işte metotlarımız, değişkenlerimiz olsaydı şundan önce, şundan sonra gibi seçebilirdik. Generate method comments derseniz de metodun üzerine bir comment de ekliyor. Okay dediğimiz zaman gördüğünüz gibi ses çıkar metodunu bizim için ekledi. Yukarısına et override yazdığı görüyorsanız bu standart bir şey. Override ediyorsanız eğer metodun üzerine et override şeklinde ekliyorsunuz ki hani bu metodun kedi klasında ayrı bir şekilde dahil edilmiş olduğunu değil de yani override edildiğini etmek için. Yani mesela biz buraya public void diyelim mesela kediye özel bir metodu olmuş olsun bu. Kediye özel adı da hatta. yaptığı da herhangi bir şey yapmıyoruz şimdilik. İşte kediye özel yazısını yazdıracak. Bu mesela hayvana ait bir metot değil. Yani hayvanın içinde yok. Hayvanda yok kediye özel metodu. Sadece kedi için geçerli. Bu yüzden hayvan dene klasında mesela ses çıkar ikisi içinde dahil olan bir metottu. Ama burada kediye özel sadece K objesinde var. T objesi için gördüğünüz gibi kediye özel gibi bir tamamlama göstermiyor ve eğer yazsaydık da hata verecekti. Kediye özel metodundan ayırmak için bunu yani ses çıkar bir override özelliği metot olduğu için üzerine et override yazıyoruz. Şimdi otomatik bir şekilde öğrettiğimiz için kodu to do auto generated method stop diye gösteriyor. Buraya yani to do olarak gelen e, comments Keyword'leri de aslında Eclipse tarafından gördüğünüz gibi sol tarafta buraya bir şeyler eklenecek, bir şeyler yapılacak veya işte burası otomatik olarak üretilmiştir diye gözüküyor. Yani bunu e, işlevsel olarak değil de bizim yani programımızın çalışması açısından etkisi yok da bunun bizim açımızdan bir etkisi var. Gördüğünüz gibi burada bir de e, override dediğimiz zaman ekstra bir şey ekledi Eclipse. Süper nokta ses çıkar. Şimdi onu görmezden gelelim. Biz az önce yaptığımız şekilde yazalım. Miyav diyelim bakalım. Çalıştırdığımız zaman ne olacak? Gördüğünüz gibi şu dört satır önceye ait. Ben bir hayvanım miyav ve ben bir hayvanım gördük. Gördüğünüz gibi kedi miyav demeden önce aynı zamanda ben bir hayvanımı da yazdırdı. Şimdi buraya geri dönecek olursak bizim burada e, önceden yazmamış olduğumuz süper nokta ses çıkarı çağrışımız Neye yarıyor? Ona bakalım. Süper nedir? Ondan bahsedelim birazcık. Hatta üzerine geldiğiniz zaman hayvan diyor. Demek ki süper hayvan. Yani e, extend edilen klasa biz e, meto, şey, e, bu klas içerisinde süper klası diyoruz. Mesela hayvan, kedinin süper klası olmuş oluyor. Kedi ise hayvanın bir alt klası veya onu extend eden. E, bir alt klası olmuş olur. Buradaki süperin üzerine geldiğinizde de gördüğünüz gibi hayvan diyor. Yani hayvan klasına ait olduğunu bize bildirmiş oluyor. Hayvan klasının ses çıkar metodunu çağırmamızı sağlıyor. Yani bazen öyle bir durum oluyor ki biz override ettiğimiz metotlarda bir önceki üst klasın metodunu yaptıklarını sürdürüyoruz. Ama üzerine ek bir şey yapıyoruz. Mesela bu durumda tamam hayvanın ses çıkarmasına ben bir hayvanım sonrasında da Mia beklemiştik. Yapmak istediğimiz eğer tamamen yeni bir şeyse yani ses çıkar yeniden tamamlamak istiyorsak gerçekten de süperini çağırmayacağız. Yalnızca sistem alt printelenle Mia'yı eklemiş olacağız. Fakat eğer yapmak istediklerimiz e, extend ettiğimiz klasın üzerine inşa ediyorsa onun süperini de çağırabiliriz. Süper nokta dediğimiz zaman süper klası olan yani hayvanın, kedinin süper klası olan hayvanın bütün metotlarını burada görüyoruz. Hatta bazıları bizim yazmadığımız objekten gelen metotlar. Mesela kulon, equals vesaire gibi metotlar da burada gözükmekte böyle dediğimiz zaman. Bizim çağırmak istediğimiz ses çıkar metodu. Ses çıkarı bu şekilde dahil edebiliriz. Şimdi kedi hayvanı ettiği için kedinin e Hayvan üzerindeki herhangi bir şeye erişebiliyor olması lazım. Onu da kontrol etmek istersek mesela ses çıkar metodunda süper ses çıkarısı diyorum ben şimdilik. Hayvandaki bazı değişkenleri kullanabiliriz. Mesela ne vardı hayvanda? Yaş vardı. Mesela sistem out print edene buraya katalım. Mia desin işte. Ee, ben buraya art ile ekliyorum. Yaş, yaş dedim. Gördüğünüz gibi burada hayvan Pardon. Kedi kılasının içerisinde yaş diye bir değişken belirlememiş olmamıza rağmen yaş diye bir değişkeni kullanmamıza izin veriyor. Bu demek ki hayvanın içindeki yaş değişkeni hatta üzerine geldiğimizde de int hayvan nokta yaş şeklinde belirtiyor. Yani bu değişken hayvan kılasının içerisinde tutuluyor aslında. Mesela yaşındayız. Tabi burada Hayvan kılısının içerisinde tutuluyor ama e, bizim oluşturduğumuz kedi objesine ait olan bir hayvan kılısı. Bu 19 yaşındayım dedi mesela. Fakat e, diğer hayvan objesinin yaşı daha farklı. Burada hayvan deneye tekrar bir geri dönecek olursak. Burada oluşturduğumuz her bir obje kendisine ait objeler. Yani ikisi de bağımsız objeler. New komutuyla eğer bir obje oluşturuyorsak o obje tamamıyla yeni bir obje demek oluyor. Yani e, Oluşturduğumuz diğer objelerle hiçbir alakası yok. Tamamen ayrı memori alanlarını kapsıyorlar. Ve biz burada yeni bir kedi objesi oluşturduğumuz zaman, memori de bir tane kedi klasına, kedi objesine ait yer ayırıyor. Ve bu kedi objesine ait ne kadar yer ayıracağını hesaplarken de kedi klasına göz atıyor. Şimdi kedi klasına göz attığımız zaman, metotlar var. Metotlar için bir yer var. Ayrılacak işte memoride onların tanımları için var. Aynı zamanda kedi klası hayvanı extend ettiği için hayvan klasının oluşturulması için ne gerekiyorsa ayrıyeten onlar da eklenmiş oluyor. Çünkü kedi bir hayvan olduğu için kedinin işte hem kediye özel bir yanı var. Aynı zamanda da hayvan olduğu için gelen bir ...metodlar metotlar ve değişkenler dizilimi var. Burada kedinin yaşını 19'a eşitlerken aslında kedinin hayvan klasından aktarılmış olan yaşını yani hayvan klasından kedinin hayvanı extend ediyor olmasından dolayı onda olan bir değişkeni eşitliyoruz. Yani kedinin hayvani bir değişkeni diyebiliriz belki yani hayvan klasından aktarılan bir değişken olduğu için. Burada da köpeğin hayvan klasından aktarılan bir değişkeni olan yine yaş'ı 12 eşitliyoruz. Yaş Fakat bu yaşlar ikisi de farklı objelere ait olan yaşlar olduğu için birbirinden bağımsızlar. Biri buradaki K objesine ait. Eğer burada bir tane daha kedi olsaydı onların da yaşı birbirinden bağımsız olacaktı mesela kedi tekir olsun işte. Yeni new kedi oluşturalım. Bu kedinin de yaşını mesela 13'e eşitlesek ...hepsinin yaşları birbirinden bağımsız olmuş olacaktı. O konuda hani... E, ...oluşturduğumuz objelerin her birinin bağımsız olduğunu bilmemizde fayda var. E, bu bölümde ne yaptık? E, hayvan klasından aktarılmasına rağmen... ...farklı bir şekilde davranmak isteyeceğimiz bir metod oluşturduk. Ses çıkar metodu. Mesela bunu başka klaslara da ekleyebiliriz. Ve bu metodu override ettik. Yani hayvan klasındaki gibi değil de... Yeni bir şekilde çalışmasını sağladık. Herhangi bir alt klas'ta yeniden tanımlayabiliyoruz metotları override ederek. Ve önümüzdeki derslerde de bunun biraz daha detaylı bir örneğini göreceğiz. Süper, süper metodu çağırarak yani süper klasın metodunu çağırarak o metodun üzerine inşa ediyor olacağız yaptıklarımızı. Sonraki derslerde görüşmek üzere.